Başlattım.
That's all o zaman. Sanırım oyunu bana yüklemiyor.
Hayda.
Evet. Hata verdi. Ben bir yeniden gireceğim.
Bir daha dene, az kişi var zaten.
Tamam, ben şimdi yeniden açıyorum oyunu. Teknik bir hata yüzünden this is a eşeği oldu şimdi.
Ay botmuş gerçi de.
Ay mı?
Ay nedir oğlum?
Ay nedir mi oğlum?
Bağlandınız mı? Gerçi T'lerde şu an yer var da T'yi alacağız sizi, ne yapalım?
Ben de, ben de oyun yeni açılıyor şu anda. Oturma katılınamadı diyoruz. Zaten öyle bir talebim de olmamıştı.
Allah.
Tamamdır, bağlandım, geliyor öyle. Bu benim sesimi almıyor mu acaba?
Bağlandınız mı? Gerçi T'lerde şu an yer var da T'yi alacağız sizi, ne yapalım?
Benim sesim niye çok az geliyor acaba?
Kanka ikisi de site'da. Geliyor diyelim.
Ünal geldi.
Bekle. Geldi önünde. Ah.
Hmm.
Nasıl vuramadık o kadar adam ya?
Ne alaka? Oyunu yakalamıyor. Ha. Oyunda olmadığım süre geçiyor şu an.
Hüseyin o flash sen mi attın la?
İlk flash'ı ben attım da. Sizi bu kadar etkileyeceğini bilsem atmazdım hacı. Herkes bombayı üstüme attı çünkü.
Kör ettin bizi çünkü la.
Hangi hemen çıkıyorsunuz bak, flash çekiyorum.
Kanka hemen çıkmakla alakalı değil ki, flash'ı pite doğru attın.
Ay.
Üstünden ses geldi.
Allah Allah.
Bir base daha adam.
Nerede lan adam?
Base'de. Takside bir de bakıyor birisi. İkisi de bit bakıyor. Double door girdi. on dokuz can double door'daki.
Bu piçiyle olan işte. Bak şimdi. Girecek. Bak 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 eğime bak hop. Ama kardeşim patlattı. Mustafa direkt sana eğim alarak çıktı biliyor musun?
Doğrudur bebeğim.
Cano muhtemelen sen benim crosshair'ı kopyalamışsın herhalde. Bilmiyorum kopyaladın mı da.
Hayır.
Veya aynı.
Long, long yamuldu.
Long yamulmadı.
Short'ta
Temiz long short'ta var. At.
Ah önüne düştü la.
Merdivende çıktı.
Sağla, ta sağ tarafında. Bir tane mid var.
Mid'de kanka adam.
Middle, middle.
Alt tünel var bir tane de.
One middle, one uh, lower.
Kapıda, kapının solunda birisi içeride. Xbox'ın önünde.
Xbox'ta ikisi de.
Xbox two, Xbox two, Xbox.
Geliyor geliyor geliyor. Aşağı iniyorlar.
Mid girdi. Mid girdi.
Mid girdiler.
Middle. Mid to B.
Gösterme gösterme.
Bir kişi daha orada çıktı. Kardeşim benim ya.
Anarşi. Bir cuara yakayım bari. Anarşinin bu headshot'ının üzerine.
Headshot'ına headshot kardeş diyorsun ha.
Aynen. Benim sticker'ım bitmiş la. Şurada bir sticker açayım.
Oğlum korkmayın ya basına.
Uyan uyan. Uyan uyan.
Ya nasıl ölmüyorsun ya?
Bak bizim bebeler gaza girdi girdi. Ölecekler bak şimdi.
Gaza girdi girdi. Gaza girdi.
Adam.
Give my bomb, give my bomb, give my bomb. Gerizekalı. Hey.
Смотрите middle, авапер.
Lan kes amına koyayım sikerim seni.
Adamın kafasına atıyoruz iki kere. Cüm cüm ses geliyor, ölmüyor ya.
Short bir. Benim ses getirmem lazım. Şiş yapıp geliyorum.
Biri.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Short, short'la mid.
Ya adam beni görmüyor ya. Adam beni görmeden sıkıyor ya short. Bir kişi daha geliyor. Canı kırk iki ezik yerinde.
Last middle или lower.
G.
Verin benim Edo'mu, sizin olsun C S O iki vay. La Bob. Bob. Hello Bob. Bob. Ahraz.
Nereye
Ünal ben kör atmadım, gene bombayı atamadım <laughs> kanka.
Vurulmaktan korktuğum için ya. Kapı arkasında var bir tane.
La oğlum şu sıkma, şortta adam var.
Buna bak ya, adam bana fake atıyor, ben ölüyorum ya.
Ay ananı sikeyim ya. yetmiş beş vurmuşum bir tane aptal amına.
yetmiş yedi vurmuşum ben de öteki salağa.
No panik. Geldim. Mid mi çıkıyor?
Short üç. Short. Short'ta üç kişi var.
Short three.
Mid geldi, mid geldi. City bakıyor.
Mid come, mid come.
on altı canı vardı adamın.
Onu söylemeyecektin kanka.
Aynen.
Elinde jolt var. Short var. Short'a dikkat et.
Short iki kişi. Bomba yok mu short'a?
Short, short, short. Yok la.
Long long. Long da geldi.
Çıktı. Şu adam çıktı şeyde. Rampada.
Long'dan geldi işte biri.
O çıktıdan şeyini anlayamadım. Short mu çıktı, long mu çıktı?
Çok kalabalıklarmış ya zaten.
Anarşi Bey.
Efendim bebeğim.
Bir tane A W P atar mısın? Sağ ol. Ama yan Ahraz var diyecektim, ona gidecektim. Neyse gitmedim.
Buna koyayım. A W P bakıyorum, flash atıyorlar ya.
Kend,
Kesin benim double door'a attığım flash'tır o. <laughs>
kendi işini kuruyorsun, uzaylılar kaçırıyor hatta.
Kanka short smoke attılar, short geçebilir.
Şu an istedikleri yere gelebilirler. Çünkü çişimi yaptım ve rahatladım.
Ah çok da güzel flash atmıştım la.
Short bir kanka.
Oha! O kadar şeyden adama adama yirmi iki vurabilmişim.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Adama doksan altı vurmuşum amına koyayım ya.
Short iki, alt tünel bir, T-base iki. Short geçti. yetmiş beş an.
Hay ananı avradını smoke'tan göremedim ki salağa ya.
Adam aynen adam da smoke'un içine aim alıp sıktı. Şanssızlığına.
Nerede kanka adam? A-side'da mı?
Side'da iki.
Kanka iki tane A'da var. Bir tane ik- ha.
Bir tane Dark'ın önü.
Dark'ta dört canı var adamın ya. Tık tık atsanız ölür ya.
O adam kaçtı o zaman.
Adam A site'da. A site rampa double door arkası. Mid'e gidiyor. Top mid'e.
Double door.
Short'a geliyor.
Catwalk. Board mid'de top, top mid'deki top mid sağ.
Bak bir, bir mermim var. Bir mermi hakkı veriyorum.
Ta, aşağı iniyor. Xbox'a iniyor. Tünel ağzı. Sık sık. Kapı arkası tam. Alt tünel girdi. Yanıcı attı. Kaçtı ya.
O değil, benim ping'e ne oldu la? Bir şey mi indiriyor arka planda, ne yapıyor?
Update çalışıyorsa.
Kardeş bomba isteyen var mı? Şey bomba diyorum A W P diyecektim. Benim kardeşlerim almış.
Ben ben ben. Ben de bekliyordum biri ölsün de A P alayım diye.
Gel gel al kardeşim, neredesin? Al. Kardeşimin A W P'si.
Eyvallah kanka.
Şu benim adımın olduğu mu? <chuckles>
Ya müthiş dikkatli bir insanım ya. Ben de diyorum ki C S'nin renkleri niye diyorum pipindirik gibi diyorum. Çünkü H D R açıktı. Ha, şimdi oyuna renk geldi. Tut.
H D R açık olunca ne oluyor?
C S'nin H D R'de yok ya, renkleri solduruyor.
Hmm.
Da ben de diyorum ki Spa diyorum ayarları değiştirmiş herhalde diyorum.
Şu bir. Bak şimdi Deagle'a bak. Ay. <laughs>
Piç seni, az önceki şeyin bedeli bu. Bedava öldürdüğünü.
A P var kanka şurada. Adam aldılar. Adam tünelde. Aa, Dark'ta bir tane. İki Dark bir üst tünel.
Dark one.
Dark'tan double door'a doğru gidiyor.
Two dark, two dark, one upper.
Solunda Cano, solunda. Şimdi sağ tarafında kalıyor.
Hüseyin A W P olabilir adamda.
Dibinde.
Ananı sikeyim.
<chuckles>
Nerede adam?
Tünel nerede?
Terbiyem bozuldu.
Tünelde yok şu an. Xbox'ın üstünde.
O nasıl izleyerek çıkmıyor çıktı lan ya. Öyle vuruyorsa beni vursun.
Ne havalandırmaymış arkadaş.
Kanka diğer adam da aynı yere geliyor. Ünal önünde. He sen değil misin?
Oğlum.
Or oraya doğru geliyordu, kaçtı geri. Double door'a gidiyor.
Long'a çıktı hacı. Double door'dan çıktı. Double door de long de.
Long long.
<laughs>
Ay. Ünal geliyor. Çıkma çıkma çıkma. beş saniye, üç saniye, iki saniye.
Yavşak adam ya.
Oğlum, Oğlum bu adam var ya, özel harekatta bu vurur hepinizi.
<laughs> One of them Korean boys. Lan bak meydan okuma. Aha, akupunktur sorun. Aferin adam ol. Güveneydi gördün mü?
Ay. <laughs> Nasıl vurdum lan Ruski? İyiydi değil mi?
Sağda adam var. He. Geldim.
Ne koyayım, görmedik adamı ya.
Alt tünel var. Xbox var.
Tünel Xbox.
Ah! Headshot'lı. yedi health'i var.
Xbox and lover.
Allah kahretsin ya.
Neredeler?
Catwalk'tan geldi.
Geldi.
Öl orospu çocuğu.
Alt tünelde sonradan merdivenlerde.
Son adam alt merdivende.
Last lover.
Üst tünelde.
Up tunnel.
Ünal orada. Çıktı. Geliyor. Ünal sıçtın geldi. Ben size ne dedim, adamı dübüründen vurur diye.
Sıçtı ama adamın ağzına sıçtı.
Malaklı Mustafa altmış sekiz.
Kes la sesini. Ölümsüz piç.
Kimle kavga ediyorsun la?
Şu küfür etti sana iki, ikinci sıradaki.
G S, G S S Kıvım.
Siktir et ya. Cyclone mu? Ben o ipneyi susturmuşum la, kimse o.
Bende de.
He, G S S Kingpin diye biri.
Ne diye?
G S S King, G S S V I P Kingpin.
Hileymiş Ünal.
Profilinde Erbakan'ın resmi var. Ayrıca yayında olduğumuzu unutmayın.
He. Doğru yo, ben zaten susturmuşum. Ben muhatap olmam öyle insanlarla.
Ben de.
Ben daha çok analarıyla muhatap oluyorum.
Hı?
Ben de birazdan anasıyla muhatap olacağım zaten.
Onlar. Canı biri kör etti yine.
Allah'a billahi amına koyayım ya.
Bu sefer Hüseyin değildi la. Başka biriydi. Aha yanıyordu la.
Kanka Double Door'da dört kişi var.
Ay.
Üst tünel iki kişi. B tarafına kaçtılar.
Lan karbon girdi, birini öldürdüm, birinin on dört canı kaldı.
Catwalk üç kişi. Catwalk'un yanında Catwalk'a geliyor. Ya bak kardeş. Biz yayın yapıyoruz, küfür ediyorsun. Ben konuşuyorum, oradan atlıyorsun. İlla senin ananı sikmemiz mi lazım bizim?
Hı?
Kes san, sana sana mı sordu konuşacağız diye. Yavşak mutele o zaman. Bak şimdi mesela,
Sana anarşi sana orospunun çocuğu diyor de.
mesela anarşi var bizde, sana orospunun çocuğu diyor. Kanka
Geldim.
Mustafa oto var sağlı sollu.
sağda.
Solu siktim sağda.
Adamı nasıl vurduysam kaçtı la.
Git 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 sağla sağla.
Bir şey
Bak. Vurdu. yirmi sekiz elti var salağın. Kutunun arkasında.
Double door'un içinde bir de
Kutu arkası.
Çıktı.
kutunun orada.
Double door. Double door içeride.
Helal.
Ay.
Arkanda keleş var dayı. Bana alır mısın?
Mesela bak şu an ananı sikti dört kişi orada. Yeter sana bu.
Amına kodumun çocuğu diyor de.
Anandan çıkartır bacına saplarım. Hadi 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 güle güle hadi.
<laughs>
Hadi.
La dur la. Oğlum ben sana A P aldım.
Aa aldım silah. Ya.
Arkada arkada. A P. Evet.
Bileydim silah alır mıydım ya, bana para harcadı ya.
E beni ben ne diyorum?
Aa!
Bana niye bakmadın? Bak beni Kürtleştirdin. <laughs> Bana niye bakmışsın la o?
<laughs> Kedi var ya, Kürt kedi miyov diye.
<laughs>
B boş biliyor musunuz?
Şey yazmışlar.
Bir kişi varmış.
Kürt manita sorunsalı diye kanka. Banyo yaptın yazmış. E yazmış.
Ay anasını.
Ha evet yaptım yazmış. <laughs>
<laughs>
Kürt manita sorunsalı yazmışlar.
Bana yaptın o.
Çıktı bir tanesi.
Bir tane adamlar A giriyor ha.
Ananı avradını.
Short kişi.
Ya kardeşim sen ne yapıyorsun ya?
Orospunun oğlum.
Short bakıyor. Hüseyin armut gibi geldin la aynı.
Kanka short'ta. Bir kişi de üst tünelde.
<laughs> Short'ta.
Çok değişik bir şuş kanka bu bizim.
Anneni böyle sikeceğim işte. Böyle böyle.
A'daki bizden biri mi?
Yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer sen bir kere sikemezsen biz dört kişiyiz sadece.
Bak.
Abi selamünaleyküm abi.
Anana bir gideriz aklı gider.
Abi selamünaleyküm.
Ananın aklı gider.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Piçsin oğlum, piç piç.
Duydun mu?
Tanıştığıma memnun oldum.
Şimdi, şimdi sen üç, biz sen bir kişinin anasına laf ediyorsun.
Piçsin piç piç piç.
Biz, biz burada üç kişiyiz.
Sorry bro, I'm not I don't understand too much uh, too many too much uh, Turkish, sorry.
Bak bak. Üç tane anne, dört tane anne sikemem birden ya.
A little bit, little bit.
Onun için sen ananı çağır, biz dördümüz ananı sikeriz.
Sırayla sırayla.
Ha. Sen ananı çağır, biz dördümüz sırayla ananı sikeriz, merak etme.
Ben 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 sikerim sırayla.